Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine güzel bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Çok değerli ve kıymetli bir bilgi. Ee, elimizle yazdığımız yazıyı Word'e e, nasıl çeviririz arkadaşlar? Bir bilgisayara gerek duymadan hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde işimizi halledecek biçimde bir ücretsiz program nasıl olur, nereden bulabiliriz diye soruyorsunuz. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. E, Card Scanner yazıyorsunuz. Bak, Card Scanner yani e, metin okuyucu. Burada e, buraya tıklıyorsunuz. Tıkladığımızda böyle karşımıza bir sayfa geliyor. Burada e, ücretlendirme yazıyor. Yıllık alırsanız alırsınız, almazsanız deneme olarak zaten size birkaç defa sunuyor. Onu kaç defa olduğunu bilmiyorum. Buradan dosya yükle dediğimizde fotoğraflar ve videolar, buradan e, yazmış olduğumuz bir tane yazıyı seçiyoruz. Yani ben bu yazıyı yazdım, resmini çektim. El yazım. Bu el yazımı buraya nasıl dönüştürecek acaba? Onu merak ediyoruz arkadaşlar. Bu sizin için çok önemli. Çoğu kişi farklı farklı programlar size yönlendirebilir. Bilgisayara git der, işte bilgisayarcıya git der, şunu der, bunu der ama sizin için asıl olan şudur. Hızlı ve pratik, ücretsiz bir şekilde telefonumuzdan yapabileceğiniz, yani el yazısını fotoğrafa, el yazısını Word ya da P D F dosyasına nasıl çevirebiliriz? Dönüştür dediğimizde burada dönüştürüyor, bekliyoruz. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar, pratik bilgiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belgemizi dönüştürdü. Bakın burada fotoğrafta yazan yazıyı alta hemen çevirdi. Gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde. Ancak bizim bunu indirmemiz gerekiyor bir dosya olarak. Tekrar indir, daha önce indirmiştik. Dosya indirildi. Açalım. Şöyle büyüttüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi el yazısını Word'e de çevirme deneme yüzde altmış faydalı bilgiler var diye üç noktayı koymuş. Bazı harfleri okumuyor. Bu normal. Ee, bu çok normal ama e, şu an dosyamızı çevirdik arkadaşlar. Yani ben elimle yazdığım yazıyı yüzde doksan, doksan, yüzde doksan beş diyelim çevirmiş oldum. Yani her dosya, e, her site bunu böyle yüzde yüz, yüzde doksan, yüzde seksen çevirmeyebiliyor. Çoğu harfi okumuyor. Ama görmüş olduğunuz gibi bu program neredeyse yüzde doksan beşini çevirmiş oldu. Birkaç harf hariç. Yani bugün videomda size el yazısını e, Word'e nasıl dönüştürdük? Yani bir dosya e, nasıl dönüştürdük? Onu gösterdim arkadaşlar.
Bu indirdiğimiz dosyayı da zaten yine aynı şekilde benim e, daha önceki videomda belirttiğim gibi e, Word'e de dönüştürebilirsiniz, P D F'de dönüştürebilirsiniz. Yani yeter ki bir dosya indirin, yani bir belge indirin. Önemli olan o size. Biz bir fotoğraftaki el yazısını e, Word'e dönüştürmüş, dönüştürmüş olduk arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Farklı bilgiler hakkında bilgi edinmek istiyorsanız benim oynatma listemi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.